Hoş geldiniz. Biraz konuşalım.
Mutlu bir gün. Çok kısa iki kelime alalım sizden. Bak bu kadar.
Sayın Beril Pozam hiç kimsenin tesiri altında olmadan Ersin Arıcı'yı kabul ediyor musun?
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisinin oyuncuları Beril Pozam ve Ersin Arıcı çifti evleniyor. Oyuncuların bu düğünden yepyeni görüntüleri geldi. Bu